Selam arkadaşlar.
Ses çıkarma. Bu gece altımıza sıçıyoruz. Lan bir dakika dur, girişimizi yapalım. Hepinize selam arkadaşlar, video hoş geldiniz. Gibi sorularda ben deyim dost. Bugün kısa korku filmlerine bakacağız ve onlara tepki vereceğiz. Ama biz korkmayız asla, bunu asla unutmayın. Korkmayan bir kişi varsa yoruma yaz. Kim korkmamışsa ona bir kalp atacağım. Hadi bak. İsteyen videomuza geçelim. O zaman kaydını gelsin. Şimdi Diyet'te bir korku filmimiz var. Ben de bilmiyorum, ilk defa izleyeceğim bu arada. Lan dur, iki kulak çalış yapalım mı? Oo çok güzel. Oo. Şu iki tane kulaklı takasım hiç yok bu arada. Abi ne yapıyorsun? Dur sesi açayım tam. Abi parmağını keseceksin, yavaş ol. Abi bak parmağını keseceksin. Kes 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 kes. Bak valla parmağı. Abi. Videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Eğer ki bir ödül serinin devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videomu beğenmeyi unutma. Destekleriniz için teşekkür ederim. O zaman iyi seyirler. Oha, bıçağı gördüm. Bıçak bu kadar. Abi ne yapıyorsun tek başına bu evde? Bu ne lan? Ha bu şey mi? Çöp makinesi mi? Borudan çöp mü gidiyor? Bir şey olmaz herhalde, bir tanesi içinde kalkmazsın. Lan elin... Aa! Bu kafayı yemiş herhalde, bir tane havuç için insan için elini kesen şey koyar mı? O bu arada elini mahveder ha. Hocam yapmayın. Bak elini kesecek. Herhalde onu istiyor arkadaş. Vallahi çıkardı, helal olsun. Neyse. Güzel. Abi en son bir salatalık vardı, düşeceksin. Güzel. Refleks güzelmiş, adam beğendim. <clears throat> Ama adam vücudu yok. Neyse attı içine, onu da yerim dedi herhalde. Şarkı söylüyor. <laughs> Ya. Var ya, çarparlar adamı. Lan havucu ne yapacaksın? Adamdaki batlama havuç yiyor. Banyo yaparken havuç yiyor. Ağzına su kaçmıyor mu? Abi bende de bir tane var. Neyse abi alt tarafı gösterme. Memelerini görüyorum ha, görmek istemiyorum. Neyse. Oğlum ben gülmemem lazım. Korkmam lazım ama korkmuyorum. Niye ben gülüyorum ben de anlamadım. Neyse. Evet, akşam televizyon vakti. Hele şuradan bir şey yazsana Mustafa Çoban'a.
<laughs> Bu da havuç yiyor, tabii estağfurullah.
Yeah, so I've lost about 100 pounds over the past like 10 months.
Abi seni söylüyor, o memeleri erit artık.
Sometimes you feel a little bit like woozy because you probably feel like you need protein or something.
Benim sana tavsiyem. Yani artık kışını göbeğini salmışsın. Olmaz böyle, poponu salma çok.
But you just have to trust the process. That's part of the process.
Ses geldi. At at oraya salatalık, o da istiyor. Abi açma işte ya. Hayda. Kafanı niye koyuyor? Şimdi pat diye bir ses gelse altıma sıçarım burada. Ay nasıl güzel açılıyor. Ya şu koskoca evlerde, villada nasıl tek kalabiliyorlar lan? Yani paranormal olaylar genellikle böyle evlerde oluyormuş. Şu an iki tane kulaklık taktım ya, sıçtık. Neyse güzel bir gün. Aynen. Yat bence artık. Bu sabah olsun ne olursa olsun. Ne uyumuyor? Uyusana. Saat 10 olmuş. Bu uyumaz ki. Ha, boğazına kaldı. Şimdi seni kim kurtaracak? Şey yap abi, şey yap. Yatarak yemek yemeye değil de herhalde bu olsa gerek. Vallahi gitti. Yalnız fark ettiniz havuç ağzının hemen oradaydı. Neyse film diye abi geçelim. Ananı. Lan adam öldü, yardım etsene. Tipine sokayım. Hiçbir şey anlamadım. Ama çok böyle yani emek harcamamışlar ya. Öyle söyleyeyim. Neyse. La şimdi birinci videoda bir şey anlamadım. İkinci videoya geçtim. Burada ne varmış? T balerin yine. Bu balerinci mi? Oha, bir sürü ayna var lan, niye? Hocam bende ayna yok. <laughs> Ben telefonu kullanıyorum. Neyse. Ablamız ne yapıyor? Ha, bu arada abla iyi demiş, neyse. Oo, balerin yeri mi lan bura?
Vay canına! Ne diyor bu?
Bu balerinciler acaba nasıl yürüyor, ben ona şaşıyorum. Neyse. Esniyor herhalde. Esneme hareketlerini yapıyor. O ne? Ha, balerin için bence. Lastik mastik takıyor. Ayakkabı zaten Allah'ından bulmuş. Ucuna basa basa. Abla çok eğilme ama aynada seni görmek istemiyorum. Lan şimdi gelip de bana yorumlarda aklın çok fesat yazmayın ha. Harbi de alırım.
Abla cereyan yaptı, cereyan yaptı. Seni görünce cereyan yaptı. Bu nasıl ayakkabı ya? Ne yapıyorsun? Ya bu normal değil ki. Bu da normal değil. Ben olsam yok mu? Bu da ağzıma vurur. Neyse izleyelim bakalım. En iyisi sensin abla. Bu balerinse ben yapmam ki. Bak yine ayaklarını diknik yapıyor. Korkma korkma, bir şey olmaz, cereyan yaptı. Koskoca salonda kimse yok, bir tek sen mi buradasın? Aha. Ayna varsa sıçtık. Yapma. Neden böyle değişik şeyler yapıyorsun? Yapma. Lan bu arada ayna çok kaliteliymiş. Sensin sensin. Kendini tanıyamıyor herhalde. Bunda bir zihinsel sorunlar var. Ha gecikti, sıçtık. Arkanda. Abbe hayran, nereye gidiyorsun? Lan kaçsana, daha yanına gidiyor. Herhalde bu bizi altına sıçmak için her şeyi yapacak. Lan bu arada tüylerim diken diken oldu ha. Aa sana tarz öğret, sen ne yap? Abi sen mi aynasın o mu ayna, ben anlamadım. Vay aptal vay. Neyse. Sana tavsiyem ona hareket gösterme, bu sana sanki dürtecekmiş gibi bakıyor.
Abi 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 abi. Abi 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 abi.
O gözündeki o çemkinliği anlayabiliyorum. Neyse. Bence çok gülme, o ağlatacak gibi duruyor. Ayda. Aa, ooo kızdı ha. Hareketin aynısını yapamıyor değil mi?
Lan hareketin aynısını yap vallahi bu sokarsa. Bak onu yap diyor. Yok bu laftan anlamıyor. Vallahi o kız şimdi sana dalacak. Oy kızın parmağını kırdı. Geçmiş olsun. Vallahi sen boşuna kıvranıyorsun. İlk başta şansını verdi. Telefona yetişmeye çalışıyor herhalde. Herhalde bu aynadan çıkış yaptı. Ne yapıyorsun? Ay parmak. Bu arada güzel efektmiş ha. Hoşuma gitti. Kızın parmağını kırıyor. Lan o elini kırmıyor bile. Sen benim parmağını nasıl kırdın? Yine aynaya gidiyor ya sen. Ay. Adam öldü. Sen ne yapacaksın peki? Lan bu benim yanımda olacak mı? Böyle bak. Neyse arkadaşlar sonuna geldik. Bu videoda kısa korku filmlerini izledim de ben hiçbir şey anlamadım. Neyse arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Evet bir videonun da sonuna geldik. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay.